Ahlarıyla, onlardan yapılan kodlamalarla dünyaya geliyoruz ve onlar bizim yaşamımızda yaşamımızı zorlaştıran şeyler. Arkadaşlar, hep ayağınıza takılan, hep elinize dolanan e, işler. Bunlar hep oradan gelen yükler sevgili canlar. Haydi bakalım. Bütünün hayrına diyelim. Kaç kişi varsa onların nasibinde, kısmetinde kimin varsa onlarla yapalım bu çalışmayı. Sevgili canlar, hepinize şöyle Demet yetiştin. Demet, yapıyor musun çocuğa çalışmayı? Ferhat, neyin iyisini arıyorsun ablam sen? Hı. Çocuğa çalışmayı yapıyor musun Demet? Tamam. Daha devam et ama. Sakın bırakmıyorsun, tamam mı? yedi gün onu bir devam et bakalım.